Kaymakam gibi Allah belanı versin kaymakam gibi. He? Siz kimin sayesinde oralarda oturuyorsunuz? Sizin yerinizi yurdunuzu kırmazsam bana da şerefsiz desin. Çeksin çeksin. He, çeksin.
Ne demek ya? Ayıp.
Yazık günah değil mi? Bunlar aç susuz buralarda bekliyor. Bizim uşaklarımız 2 gündür içeride aç susuz. Benim torunlarım evde kanlı yaş döküyor be. He? Ondan sonra yolları kesiyor. Sen yolu ne kesiyorsun?
Öbür madenden gelenleri de istiyoruz bu tarafa. Evet. Hepsi orada.
Hepiniz geleceksiniz. Bir tanenizi durdursun bakayım. Hepiniz geleceksiniz.
Yüklenin gelin.
Abla geçiyor. Hadi. Hadi.
Dursun bize. Basın gelsin, basın.
Geldiler mi?
Haydi. Haydi yürüyün bakayım.